Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla birlikteyiz. İstanbul'da iki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkisiyle de ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi zaten artık herkes biliyor. Pazar İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. İzmir'le ilgili yorumlarım ise sadece sitemizde olacak ama Twitter'da biz takip ederek büyük ihtimalle dikkat listesini yarın gün içerisinde Twitter sayfamızda paylaşmayı düşünüyorum. Burada biz takip edip bu tür paylaşımlardan, bilgilerden haberdar olabilirsiniz. Alt taraftan videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şunu söyleyeyim, YouTube'daki en azından takipçilerimiz bilmediği için onlara da hatırlatmış olayım. Şu an böyle grip tarzında bir hastalığım var. Yani biraz da böyle sesimden de anlıyor olabilirsiniz. Tam böyle net gelmiyordur büyük ihtimalle. O yüzden de arada duraksayabilirim. Arada böyle biraz molalar <laughs> verebiliriz. Bunlar için kusura bakmayın. Şu an bayağı çay falan her şey gidiyorum. En kısa zamanda daha da büyümeden hastalık iyileşmeyi planlıyorum. Umarım da öyle olur. Daha da lafı uzatmadan yorumlara başlayalım. Birinci koşuya baktığımızda burada yarışın favorisi olmaya hak eden bir at var. 2 numara Namık Bey. Yani burada kesinlikle bu at favori olmaya hak ediyor. Çünkü bu at ilk yarışında baktığımızda koştuğu grup çok sertti. Yarışın ikincisi Bolt Sea River bir yarış sonra grup 3 kazandı. Yarışın birincisi Final Dance bir yarış sonra grup 1 koştu ki kazanabileceği bir yarış üçüncülükle tamamladı. O yüzden de sert grupta 1.13 içerisinde yaptığı dereceyle güzel bir dördüncülük elde etti. Kazanmaya çok yakın. Dileyenler tek atabilir. Benim kafamdaki tek soru işareti şu. Bu at ilk yarışında 400'ler civarında, ya son 400'ler civarında duvara çarpmışçasına durdu. Bugün mesafe de uzadı. Acaba eksik koşabilir mi biraz? Bu benim kafamda ciddi bir soru işareti bıraktı. O yüzden de ben yanına rakip yazacağım ama tek atana neden tek atıyorsun demem. İlk rakip önereceğim isim 1 numaralı Genceran. Yani bu attan ilk günden beri beklentim var. Çünkü ilk yarışında ciddi bir start sorunu, ciddi bir dışları dolaşma yaşamıştı. Ona rağmen sonlarda çok etkili gelip güzel bir 5. elde etti. Belli bir potansiyel var. Son yarışta fena değildi. O yüzden de bu 1 numaralı Genceran'a dikkat etmekte fayda var. Daha sonra 8 numaralı Satellite ve 4 numaralı Anadolu Ceylan diyeceğim ki baktığımızda annesi Niyalim'den ciddi anlamda bir çim potansiyelli bir at. Ara sonrası bir tane yarış gördü. Bugün çim pistte daha etkili bir Anadolu Ceylan'ı izleyebiliriz. 2 numaralı Namık Bey rakiplerinin bir adım önünde. 1, 8, 4 rakipler.
İkinci koşuya geldiğimizde 5 numaralı Icebreaker'ı günün bankosu olarak birinci altılı için öneriyorum. Son yarışta zaten benzer bir grubu geride bıraktı ve elinde bayağı bir sermaye ile kazandı. Yani atın hem görüntüsü olsun hem sonlarda aksiyonları olsun, istiyorsa daha 500 metre olsun benim yanıma bile yaklaşamazlar izlenimi verdi. İnanılmaz iyi durumda. Bugün baktığımızda önde gidebilecek atlar var. Dragon Burn, King Jackson, Black Rock, Flinta gibi. Baba Dallas zaten son yarışta geride bıraktı. Enderman evet fena bir form yok ama çimi kuma nazaran biraz eksik bir isim. O yüzden de bütün şartlar 5 numaralı Icebreaker'ın lehine. Bence yapacağı ataklarla sonlarda rakipten üstünlük sağlayıp yarışı kazanacaktır. Birinci altıgen için banko olarak öneriyorum. Üçüncü koşuya geldiğimizde en zorlandığım yarış burası oldu. Bana kalırsa çok at yazılması gereken kapatılabilecek bir yarış. Tüm atların geliri var. Ama burada tabii ki dikkatinizi çekmek istediğim atlar var. Bunların başında 3 numaralı Akgün geliyor. Hatırlarsın son yarışında üstüne basa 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 vermiştim ve beni yanıltmayarak çok güzel bir birincilik elde etti. Bugün de yine önde boş kalabileceği bir yarış buldu. Yani Kara Mehmet var dediğinizi duyar gibiyim ama Kara Mehmet eskisi gibi önlere gitmiyor. 2-3 belki grubu ortağı takip ederek de başarı sağlayabiliyor. O yüzden de ben çok fazla önlere çıkacağını düşünmüyorum. Eğer Trey Fountain'da tempoları gereksiz yere yükseltmezse Akgün'ün özellikle viraja kadar önde boş kaldığını ve oralara kadar kendi temposuyla geldiğini görebiliriz. Buradan sonra Akgün atlayabilecek bir at var mı? Bence oradan sonra artık Akgün atlamak zor olur ve beyaz bayrak aynen yarışı yaptığını görebiliriz. Akgün olmazsa olmazım ama yarış çok zor. 5 numaralı Rampage son yarışı çok iyiydi. 6 numaralı Trey Fountain öne yakın giderek Akgün'ün temposu eğer düşerse beklediğimizin aksine onu atlayıp devreye girebilir. 4 numaralı Kingsman, 1 numaralı İz Bırakan, 7 numaralı Gör Gambet ve 2 numaralı Kara Mehmet diyerek ben burayı kapatıyorum. Ama dediğim gibi olmazsa olmazım 3 numaralı Akgün. Diğer atlar artık siz kendiniz de bakın. Kendiniz de bir analiz yapın. Ona göre tercihler yapabilirsiniz. Bir çay molası verelim. Sonra hemen devam edelim. Evet, kaldığımız yerden ikinci altıgen devam edebiliriz. İkinci altıgen ilk ana baktığımızda yine birbirine denk isimler, özellikle kilo farkıyla beraber ciddi anlamda denkleşmiş bir yarış. Ben burada bir tane attan bahsetmek istiyorum. 9 numara Fırtına Vadisi. Yarışa şöyle bir genel bakış yapacak olursak 4 numara Singapur önlere çıkacak. Büyük ihtimalle Özümcan olsun. Belki Tekin Bey olsun, son yarışta önlerde gitmişti. Onun haricinde gidebilecek kimse var mı diye bakıyorum.
Başka da gidebilecek çok fazla at yok. Fırtına Vadisi son yarışta ciddi anlamda formunu yükseltti. Devamlı böyle kolay geliyor, kazanacak izlenim veriyor, bir türlü sonuca gidemiyor. Ama bu yarışlar yakın zamanda gelebilecek birinciliğin bir habercisi. Bugün hem kilosu çok uygun hem de tempolar biraz yükselirse bence 9 numara Fırtına Vadisi bu kiloyla sonlarda çok sert gelip rakiplerin üstünlük sağlayarak kazanabilir. Ama burada rakipler ciddi. Bunların biri 7 numara Şehzade. Daha sonra özellikle yıldızlı ve ünlemli bir şekilde dikkat diyeceğim 4 numaralı Singapur. Eğer Özümcan çok erken tempoları yükseltmezse burada 4 numara Singapur'dan liderliği alabilecek bir at yok. Bu atın son yarışını ölçü almayın. O gün liderliği Yiğit Batuhan'dan alamamıştı. Liderliği alamayınca zaten otomatikman kaybetti. Ölçü almayın bu yarışını. Bugün liderliği alacağı bir koşu buldu. Bence beyaz bayrak aynı yarışı 4 numara Singapur'dan gelebilir. Özellikle dikkat diyorum bu ata. Daha sonra 5 numaralı Altın Suyu startta kalmaz iyi koşar. 3 numaralı Özümcan, 8 numaralı Tekin Bey ve 2 numaralı Yantar yazılabilecek diğer isimler. 9, 7, 4, 5, 3, 8, 2 sıralamam ama özellikle 4 numaralı Singapur'a dikkat. 5. koşu meydana geldiğimizde yani burada dikkat çeken isim 10 numaralı Zeyno. Eğer kupon ufaltmaya gideceksiniz bu atı tek olarak bırakabilirsiniz. Son yarışında hatırlarsanız banko önermiştim ben bu atı. Kazanmasını bekliyordum. O gün de banko önerirken şunları söylemiştim. Çalışmaları çok iyi. Bir yarış önce geçildi at, ondan sonra iyi yerlere geldi. Yaptığı derece gruba göre 2-3 saniye iyi. Çok büyük aksilik olmazsa kazanır dedim. O gün kendisine geçilebilecek bir at buldu. Bugün de aynı şeyleri söylüyorum. Grup çok avanta. Derece olarak 2 saniye 3 saniye civarında iyi derecesi var gruba göre. Yaptığı hazırlıklar gruba göre çok iyi. Eğer bugün kendisine geçilecek bir at bulmazsa 10 numaralı Zeyno kazanır. Ama yine bulursa o zaman burada işler biraz karışır. Özellikle dikkat diyeceğim, yani 10 numaralı Zeyno'yu tek atmayacaksanız dikkat diyeceğim 5 numaralı Napolyon var. Son yarışında bariz belli ata yarış gösterdiler. Hiç üzülmedi. Birincisi hiç üzerine gitmedi. Başladı tuttu, bitti tuttu. O yüzden de o yarış hedef değilmiş. Bariz belli yani. Bugün Işman çiziyi bindirmişler. Son yaptığı idman görüsü ve çalışması çok iyi. O yüzden de sürpriz arayacaklar. 5 numara Napolyon'a dikkat etsinler. Daha sonra 6 numaralı Olgaçtay, 7 numaralı Özilge, 1 numaralı Bertan ki son yarışını çok beğendim. Son olarak da 3 numaralı Engin Tay diyeceğim. 10 ile 5'e dikkat edin. Yani Zeyno ve Napolyon olmazsa olmazlarım. 6, 7, 1, 3 bütçeniz dahilinde yazabilirsiniz veya yazmayabilirsiniz.
6. koşu yani Fatih Sultan Mehmet koşusuna geldiğimizde yani burada cazip bir alternatif tek vereceğim. Yani işte Icebreaker büyük ihtimalle yüksek AGF koşacak. Birinci altıgancı söylüyorum. Onun yanına biraz daha cazip bir tek atmak isteyenler burada 7 numaralı Vernaza'yı tek olarak atabilirler. Yani en azından ben cazip şu anlamda diyorum. Yani puanlamalara baktım. Gazeteleri inceledim. 3. at falan. Yani 3. 4. at konumunda koşacak gibi görünüyor. Ama Vernazza bu grubun altında kalacak bir at değil. Özellikle son yarışında çok iyi bir form yakaladı. Bir önceki üçüncülüğü çok değerliydi. İnanılmaz iyi geldi. Yol problemleri de yaşadı. Güzel bir üçüncülük elde etti ki bugünkü rakiplerinden Sharpa ve Aliyan'ı geçmeyi başardı. Son yarışında da bence yarışın başında kaybetti koşu. Çünkü Vernazza bir başlarda liderliği almaya çıktı. Oralarda biraz tempoları yükseltti. Ondan sonra Powerman ve Çakal'ın bırakıp liderliği arkalarında bekledi ama buralarda biraz efor sarf edince bence sonlarda o etkili sprintini atamadı. Ama yine de sert bir grupta güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün yarışa baktığımızda önde gidebilecek atlar fazlasıyla var. Ben büyük ihtimalle 5 numaralı Sharpa'nın liderliği alacağını düşünüyorum ama Nestor olsun, Aliyan olsun, yani bunlar bir yerlerde öyle ya da böyle Sharpa'ya baskı uygulayıp tempo yükseltecekler. Colto Victor ara sonrası bir yarış gördü. Bir şey diyemiyorum onunla ilgili. Ben bir şey görmedim son yarışında, yani Bursa'da koştu. O yüzden de geriden gelebilecek tek bir at kalıyor. 7 numaralı Vernazza. Bence yapacağı ataklar Vernazza'ya bir birinci getirir ve rakiplerini avlayıp bu yarışı kazanır. Alternatif tek adayım 7 numaralı Vernazza. Rakip olarak iki isim önereceğim. Biri 5 numaralı Sharpa, diğeri de 1 numaralı Aliyan. 7 numara 1-2 tık önde, 5 ve 1 daha sonra. Çay molası, sonra yine devam edelim. Evet, devam edebiliriz. 7. koşuya geldiğimizde yani burada bir numara Çirços büyük ihtimalle kimi dinlesin işte tahmincilerden Twitter'da, işte gazete yorumcularından kim dinlesin, herkes teki olacak. Tek olmayı da hak eden bir isim. Ama bugün eğer ikramiye yüksek bir şey bekliyorsak Çirços'u bir atla yıkmamız gerekiyor. Ben bazı ayakları kısa geçtim, işte bundan sonra iki atla geçtim, işte Vernaz yarışını 3 atla geçtim. Burayı 2 atla geçeceğim. Yani kısa geçtiğimiz yerler olduğu için ben Çirços'u bir atla yıkmayı deneyeceğim. Ama kazanma ihtimali yüksek. Tek atana neden tek atıyorsun demem. Son yarışları mükemmel koştu. O yüzden de bir numara Çirços rakiplerin önünde.
Ben rakip olarak 2 numaralı Abjar Kız diyeceğim. Yani oğlu da Gökhan Kocakaya Sayatta ile erken mücadeleye girerse, çünkü Sayatta burada çok hızlı bir at ve liderliği büyük ihtimalle alacak. Çirçuz da aynı şeyi isteyip erken bir mücadele, erken bir temponun yükselmesi olursa bunların arkasında güzel bekleme yarışı yapabilecek olan bir 2 numaralı Abjar Kız'ın yapacağı ataklarla beraber son yüzler civarında Çirçuz'la yan yana gelip fotoya doğru kafasını uzatıp yarışı kazandığını görebiliriz. O yüzden de biraz da oyunu cazipleştirmek adına 2 numaralı Abjar Kız'da 1 numaralı Çirçuz'u yıkmayı deneyebiliriz. 1-2 diyorum ama kupon ufaltacaksınız veya ben çok ufak oyun yapacağım diyorsanız tabii ki de 1 numaralı Çirçuz'u tek olarak bırakabilirsiniz. 8. koşuya geldiğimizde buraya da 2 tane at önereceğim. Ben bunlardan biri 3 numaralı Kardeşcan. Yani çok uygun bir grup bulmuş. Son yarışlarına göre en azından kıyaslarsak benzer veya geçtiği gruplar diyebiliriz. Özellikle bu atın İstanbul Sentik yarışını ben çok beğeniyorum. Yani kazanamadı sanırım ama bakalım yine yanlış da hatırlıyor olmayayım. Aynen kazanamadı ama buradaki ikinciliği çok iyiydi. Sonlarda çok sert geldi. Buradaki üçüncülüğü de bence değerli bir üçüncülüktü çünkü çok sert grupta start aldı. Bugün grup çok uygun. Biraz öne yakın gidebilirse bence 3 numaralı Kardeşcan bu yarışı kazanır. Ama burada tek bir soru işareti var kafamda. Önde boş kalabilecek bir 5 numaralı Megastar var. Çünkü Çilingir gitmez, Fedai gitmez, Mahsun Kral gitmez, Kardeşcan gitmez, Kervantay gitmez. Dış kulvarın da verdiği avantajla beraber ben 5 numaralı Megastar'ın hızlı bir şekilde öne gelip en azından viraj dönülene kadar tempoda yükseltebilecek bir at göremiyorum. Buradan sonra da acaba Megastar'ı birileri atlayabilir mi? Megastar'ı birileri geçebilir mi? Böyle bir ihtimalle zor. O yüzden de önünde boş kalabilecek bir 5 numaralı Megastar'ın beyaz bayrak ayna yarışı yaptığını görebiliriz. 3-5, 5-3 bence bu iki atı ayırmamakta fayda var. Günün son koşusuna geldiğimizde yoruldum. 8 numaralı Yeni Çağlı ile başlayacağım. Yani Yeni Çağlı ilk yarışı dördüncülüğü etkiliydi. Ama özellikle en son koştuğu sentik yarışı gerçekten inanılmaz iyiydi. Üzülmeden, çok fazla üzerine gidilmeden güzel, net bir beşincilik elde etti ve derece olarak da 1.37.40 yaptı ki bu grup için yeterli bir derece imza attı. Bence bugün mesafenin 100 metre uzamasıyla yarış görüp daha da iyi duruma gelmesiyle ben özellikle 8 numara Yeni Çağlı'nın çok etkili bir performansı imza atacağını düşünüyorum. Özellikle dikkatinizi çekmek istediğim isim 8 numaralı Yeni Çağlı. Daha sonra rakipler 9 numaralı Betsy, 4 numaralı Kuplas ki son yarış Apransi'ye rağmen çok etkiliydi. Bugün Müslüm Çelik var üzerinde, çok daha iyi bir yarış görebiliriz. 13 numaralı Yahuneya ki önde boş kalabilirse beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. 2 numaralı Dubi ve 1 numaralı Alev Kıran diyeceğim. Son Kocaeli performansı iyi değildi ama zamanında Sentik'te yaptığı yarışlar var bu atın. Güzel bir sürprize imza atabilir. 8 numara olmazsa olmazım. 9, 4, 13, 2, 1 rakipler diyerek İstanbul yorumlarını alnımın akıyla <laughs> tamamlıyorum. Gerçekten benim için çok zor bir video oldu. Yani her an böyle öksürecek gibi, her an böyle sesim gidecek gibi hissediyorum. Ne mutlu bana ki videoyu <laughs> tamamlamayı başardım. Çok da fazla uzatmadan aranızdan ayrılayım. Herkese değerli yorumlarından, beğeni yapan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğeniler, işte yorumlar belki maddi olarak bir şey kazandırmıyor ama en azından manevi olarak, moral olarak ciddi bir kazançları var benim açımdan. Buradan o kişilere en azından vakitlerini ayırıp bu tür katkı sağlayan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Dediğim gibi Twitter'dan biz takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.